Selam arkadaşlarım. Size Londra'dan müthiş bir çekimler yapıp göndereceğim zannettim. Gönderemedim biliyorsunuz. Valizi yaptık. Kendi yok hanımın. Niye? Çünkü yüzü daha önce de söylediğim gibi arılar sokmuş gibiydi. Kovana girmiş gibiydim. Resim bile yok. <laughs> Ama bugün askıda çocuk ve ben abisine gezmeye gidiyoruz. Dağa gidiyoruz. İsviçre'ye. Önce ben valizimi yapacağım müsaade ederse küçük hanım. Arkadan onun valizi yapılacak. İkisini de göstereceğim. Ama daha tam karar veremedim biliyor musunuz? Öyle onu mu alsam, bunu mu alsam? İki renk götürüyorum. Bir siyah, bir beyaz ki iki ayakkabı götürebileyim. Biliyorsunuz yani kış eşyası daima çok ağır oluyor. Ve ben nefret <laughs> ediyorum o ağır eşya taşımaktan. Ama şimdi şöyle hafif hafif başlayabiliriz. Hadi bakalım. Bu böyle beyaz bir palto. Ama şey almıyor, güzel tarafı rüzgar almadığı için çok ince olmasına rağmen çok rahat daha da kullanılabilecek bir şey. Ben hafif şeyler seviyorum. Bir de bu var. Bir de bu var. Bu da aslında çok güzel. Hangisini alayım? Onu mu alayım? Bunu mu alayım? Yoksa ikisini birden mi alayım? Çok emin olamadım. Onun için size sormak istiyorum. Bu aslında çok değişik bir şey. Galiba bunu da alacağım hırka niyetine. Ne dersiniz? O zaman beyazlara bir beyaz manto, bir de bu mantoyu alayım. Çünkü beyaz ben çok seviyorum. Yani beyazdan hayatım geçebilir. Beyaz benim favori rengim. <laughs> Bir de ondan sonra siyah bir takım yapacağım. O da ski ceketi alacağım. Çünkü yukarılara çıkmamız icap edecek. Yukarılara çıktığımız zaman onu giyeceğim. Onun için siyah bir pantolon. Aslında deri pantolon çok iyi olur. Akşam da bir yerlere gidilirse. <laughs> Belki oğlum beni güzel bir yerlere götürür diye bir de deri pantolon alacağım. Ondan sonra teferruatı arkadan yapacağız. Önce şu takımı bir koyayım bir kere ben. Şu bir. Şu beyazlar bir gitsin bakayım.
Şu iki. Bu onun ceketi. Böyle güzel katlayarak koymak istiyorum ki buruş buruş olmasın diye. Bu böyle bir şey olsun. Bunun içine tabii bir tişört de alacağım. Bunu da alacağım çünkü bunlar çok lazım oluyor böyle içe giymek için filan. Hani o palto, o beyaz, beyaz palto az gelirse böyle bir şey giyerim içine diyorum. Ne dersiniz? <laughs> Bu. Bunu da alayım. Bunlar beyaz takımımız içinde olsun bir kere. Değil mi? Böyle bir şey yapacağım ben. Bunu nasıl koyacağız acaba? Şöyle koyabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle bak, valizin yarısı gitti. Ne yapacağız? Valizin yarısı gitti. Daha bunun tişörtü var, iç çamaşırı var, çorabı var, pijaması var. Gerçi eve gidiyorum ama gene de ben kendi eşyamı götürmeyi tercih ediyorum çocuklar. Bu da onlarla beraber kullanacağım çanta. Şimdi bunun eşini siyah versiyonunu yapacağım. Siyah versiyonu da aşağı yukarı aynı. Bir tek ona kısa bir ceket alacağım ki yukarılara çıkabilelim. Çok soğuk olabiliyor çünkü. Şöyle bir kepler alacağım. Bunlar çok önemli. Yapmamız lazım gelen şeyler. Ondan sonra bir de bir siyah, bir beyaz. Bak bu da böyle bir şey çocuklar. Bunu hem boynuna takıyorsun hem de şapka oluyor sana. Ne güzel. Böyle. Tara. Güzel olmadı mı? <laughs> Böyle takıyorum. Olmazsa şöyle indiriyorum. Buralarımı kapatıyor. Güzel değil mi? Bunun bir siyahını bir beyazını otomatik alındı tabii bunlar. Çünkü bunlar çok önemli. Lazım olan şeyler. Şöyle 1, 2, 3. Bir de şöyle bir şapkamız var. Nasıl? <laughs> Böyle şapkamızı da takalım. Saçım da hiç bozulmuyor gördüğünüz gibi. Böyle bir saç modeli buldum kendime. Şimdi dedim ya size, saçlar hafif hafif uzuyor. Ama doğru dürüst uzamadan size göstermek istemiyorum. Güzel değil çünkü. Güzel olmayan şeyi, ben kendi beğenmediğim şeyi size hiç göstermek istemiyorum. Nasıl olsa çıkıyor. Çıkacak. 1-2 ay bekleyeceğiz. Bekler misiniz? <laughs> Hadi bakalım. Çok güzel bir siyah bir şey almak istiyorum. Büyük ihtimalle Siyahı da ceket olarak alacağım. Kalın bir ceket olarak alacağım. Siyah pantolon. Nerede o benim kalın pantolonlarım? Şuralarda bir yerlerde olacak. Bulacağım. Ve nerede? Ha, buldum. Buldum. Bu çok güzel bir pantolon. Hem kalın hem kalın. Yani dağda mağda her tarafta giyilebilecek bir pantolon. Bir de bunun siyah ceketi. Buna da siyah bir çanta edineceğiz. Abi, ceketim burada değil yalnız. Onun için o dağ ceketi aşağıda. Onu sona koyacağım. Ama bunun üstüne biliyorsunuz ki işte çamaşır şeyim gelecek. Birkaç tane gömlek alacağım. Tişört alacağım. Tişört şart. Günde 2 defa tişört değiştirilir. İç çamaşırı, çorap filan derken bitti valiz. Bu kadar. Şimdi gelin asıl ben size en önemli varlığın valizini göstereceğim. O da valiz yapacak. Çünkü orada giyinmesi lazım. Gelin gelin. Tintin, bu senin uçakta gitme çantası. Bu oralarda ayakları üşürse eğer böyle ben bunu omzuma takıyorum. Tintin'i de içine oturtuyorum. Gel Tintin, gösterelim nasıl oturuyorsun sen bunun içine. Böyle oturuyor Tintin bunun içine. Otur Tin. Tin dur. Dur Tin. Heh. Nasıl oturuyoruz gösterelim arkadaşlarımıza. Hoppa. Böyle giriyor bunun içine Tintin. Ondan sonra onu ben omuzuma takıyorum. Hatta böyle biz beraber hattalara gidiyoruz. Değil mi Tini? Sen çok mu seviyorsun dağda olmayı? Çok mu seviyorsun annem? Hadi bakalım çık dışarı şimdi. Bu taşınma çantası. Bu yukarı çıktığımız zaman yahut da aşağıda dolaştığımız zaman Tini bu üstündekini çıkartmamız lazım bunları göstermemiz için. Tini daha rahat gösteriyor eşyalarını, gördüğünüz gibi çok kolay çünkü onun. Tini göster arkadaşlarımıza nasıl güzel giriyorsun sen eşyaların içine. Hı. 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 Tini kilo aldın ama sen bak pat açılıyor bu, gördün mü? Dur, dur bakayım nerede? Bunu beceremedik biz.
Heh, şimdi oldu. Gel Tini, bir de şapkanı gösterelim. Dağ şapkanı gel. Tintin gel. Gel. Ah, ah, ah. Tintin gel. Heh. Böyle dağ şapkası da var Tini'nin. Çok güzel bir dağ şapkası var. Ve Tini dağda. Nasıl? Tini dağda. Böyle şapkasını da giyiyor. Dağda uçuş uçuş dolaşıyoruz Tini ile. Tini. Tini. Çok güzel oldun Tini, gel. Gel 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 gel. Heh. Çıkartalım şimdi. Burası sıcak. Yani gördüğünüz gibi çocuklar, benim eşyam kadar eşyası var. Bak, bir, iki, biri ıslanırsa öbürünü giysin. Bu şapkası. Bu restoranda veya gittiğimiz yerde rahat giyebileceği bir iki bir şey. Bu gene böyle. Şapkası nerede? Tini gel, bu şapkayı da gösterelim, gel. Gel arkadaşlarımıza bu şapkayı da gösterelim, gel. Heh, heh. Bak nasıl güzel duruyor bu şapkalar bizde. Görsün arkadaşlarımız. Tini bak. Tara. Tini ve şapkası. <laughs> Oh, hadi bakalım. Tini de hazır daha gitmeye. Böyle bunlardan da bir iki tane alacağız. Çünkü üşümesin diye Tintin. İkinci valizimiz de hazır. <laughs> Ay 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 ay. Tini, bunu sevdin mi? Ben bu çantanı çok seviyorum senin. Bu da seyahat çantamız. Tini bunun içine giriyor. Buradan bakıyor. Hep beraber seyahat ediyoruz. İsviçre valizimiz de bu kadar. Tintin ve ben hazırız ve gidiyoruz. Size oradan bir yığın resim çekeceğim, söz veriyorum. İnşallah o kadar yükseğe çıktım diye gene şişmem. Şişsem de çekeceğim bu sefer. Söz. Sizi çok seviyorum. Çocuklar merhaba. Ne yaptım biliyor musunuz? Daha gelip Hint yemeği isteyen kim olabilir? Ben. Şahane bir Hint yemeği var burada. Dedim ki arkadaşlarıma söyleyeyim ne yapıyorum, Hint yemeğine geldim. <laughs> Burada çok güzel yemek var ama özlemişim. Ne yapayım? O zaman dedim ki gidelim. Ben de Hint lokantamı bulurum ama bu lokanta burada epeydir var. Ve buraya aslında yazın çok Hintli geliyor, biliyor musunuz çocuklar? Ve iyi olmak zorunda. Onun için dedim ki ben de yarı Hintli olarak şu güzel lokantada bir yemek yiyeyim dedim. Ondan sonra da şöyle çıkıp biraz dolaşacağız. Bakalım neler var etrafta diye. Tamam mı? <laughs> İnanır mısınız? Burada Hintliler bizim gibi ayran yapıyorlar. Tuzlusu var, bir de tatlısı var. Hangisini istiyorsan onu alıyorsun. Benimki tuzlu ama aslında tuz yememem lazım ama ne yapayım artık? Tatlı sevmiyorum çünkü. Tuzlu ve içine bütün herbler, kimyon, salatalık, onların kendi herbleri, onları koyuyorlar. Nefis oluyor. Bunu deneyebilirsiniz evde. Kimyon. Tane kimyon koyuyorlar içine. Bir de istediğiniz herb'ü ayranın içine koyabilirsiniz. O kadar lezzetli oluyor ki. Bilin istedim. Tintin ve ben Zoran'ı ski yapmaya götürüyoruz. Biz de orada güzel eğleneceğiz, iyi vakit geçireceğiz. Değil mi Tintin? Giyindik, kuşandık. Böyle gidiyoruz. Şahane burası. Güneş çok güzel. Allah'ımıza bin şükürler ediyoruz ki buradayız. Ve böyle güzel bir vakit geçiriyoruz. Keşke hep beraber olsaydık. Muah! Çok ihtiyacım vardı biliyor musunuz benim buna? Temiz havaya çok ihtiyacım vardı. Dedim ki hazır gelmişken arkadaşlarımı da götüreyim. Bakar mısınız manzaranın güzelliğine? Bakar mısınız manzaraya? Yine de karlarda öyle kendi kendimize manzaralara bakıp temiz havalar alıp ah, mis gibi bir hava alıyorum. Gel Tini. Tini gel. Beraber dolaşalım burada. Abisi kayağa, biz burada gezmelere. Abisini kayağa gönderdik. Onlar aşağıya inecekler kayakla. Biz de liftle ineceğiz. Kayaklarımız olmadığı için. Tini, gel Tini. <laughs> Ay, hep beraber dolaşıyoruz işte buralarda. Tintin ve ben abi ski yaparken bekliyoruz. Size de buraları gösteriyorum. Ne kadar güzel değil mi çocuklar? İnanılmaz bir hava çocuklar. İnanılmaz bir hava. Benim ciğerlerime çok iyi geliyor bu hava. Oh, sizin için de nefes alıyorum. Sizin için de şükrediyorum bu kadar güzel bir yerde olduğum için. Kendime de şükrediyorum. Allah'ıma şükrediyorum. Size de gösterdiğim için ne kadar mutluyum.
Yes, but
Hello de Tina. Merhaba de Tina. Arkadaşlar merhabalar olsun size. Değil mi Tini? Çok mutlu. Tina çok mutlu. Bembeyaz karlarda Tina. Tina ve annesi ve erkek kardeşi. <laughs> Şimdi onları aşağıda bekliyoruz. Bekleyeceğiz. Çok güzel olacak. Canım arkadaşım da burada. Benim canım Ecem de burada. Ne güzel beraber seyahat ediyoruz. O beni çektiği için onu gösteremiyorum. Bir dahaki sefere Zoran'a çektireceğim. Siz benim güzel arkadaşımı da göreceksiniz. Siz benim bütün arkadaşlarımı tanıyorsunuz zaten. Değil mi Tina? Aslında Ece Tina'nın arkadaşının annesi. Ya böyle bir durumumuz var. Cookie gelemedi maalesef. Çünkü iki tane arkadaşı bir arada almıyor uçaklar. Onun için gelemedik. Ne yapalım? Bir dahaki sefere inşallah. Selam çocuklar. Bugün yürüyüş saati. Bu temiz havada yürümek lazım. Onun için bugün yürüyüş saati yaptık. Tintini getirmedim. Niye biliyor musunuz? Çünkü o bu kadar uzun, soğuk havada bu kadar uzun yürüyemiyor. Onun için onu abisine bıraktık. Biz de yürüyüşümüze başladık. Hadi gelin yürüyün benimle beraber. Hadi. Ne kadar güzel bir hava ya Rabbi. Bu kadar mı güzel? Aa bak ne güzel bir şey var burada. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Ah, ah çan. Ah, çalmıyorsun ama sen. Çalmıyorsun ufaklık. Ha burada. Hoppa. <laughs> Şeyde ipten bir çan var burada. Ah, şahane bir gün. Yağmur yağacak diyorlar ama dedim ki şeker değiliz. Yürü arkadaşım. Öyle bir şey yaptık bugün. <laughs> Hadi gelin beraber yürüyelim. Yolun güzelliğine bakın. Bu böyle kilometrelerce gidiyor çocuklar. Bu kilometreleri de ben yapıyorum. Yaşasın, yaşasın. <laughs> Çok güzel. Ah. Oh, bir tane köpecik geliyor, bak bak. Bir köpecik geliyor. Ben korkuyorum Tina'nın ayakları üşür diye. Gerçi botları var ama onlarla böyle ne yapacağını bilemiyor. Onun için dedik ki bugün sen abinle otur, biraz iş yap. Abisi çalışıyor evde. O da ona yardım etsin dedim.
Böyle bir durum yani. My favorite is that stool bench.
The bench.
Oh, so beautiful.
And can I tell you something? It's funny because
How much is the bench?
11,000.
Oh, that's...
Oh, it's not, I'm telling you, they're not so dramatically expensive.
What is the artist? Where is the artist from?
So the artists, they come from Belgium.
Belgium.
And actually, there was an original idea many years ago, around the 70, about Campana's brother. They were the one that they start to look at these kids that throwing away all the peluche, and they took and they recycle and they made big sculpture, and they got very famous for that.
Yeah. And is this a young artist?
No.
No.
Then, many years later, these two, like Pauline and Alexis, for that they form AP Collection, they start to do this, but with the design, yeah, with the design to use.
Fantastic. Bakar mısınız bunun güzelliğine? Çok enteresan. Fantastic. Philippe and Alexi. Belçika'danmış bu artist.
Different artists.
Enteresan bir artistler. İkisi de bu mesela dağda bir dağ evinde olabilir.
Very soft.
Last time when I was here, it was the Love Collection.
We still have the same artist, Mr. Brainwash.
Yeah. Ah, Mr.
Like this one, so like this, yeah.
Brainwash. Oh, so pretty. Look at this. Bak, bakın çocuklar. Bu kalpler, sevgi, sevgi işaretleri. İki tane çocuk salıncakta dans ediyor. Salıncakta sallanıyor. Ve kalpler uçuyor havada. Ne hoş değil mi? Burada her zaman çok enteresan şeyler oluyor. Çok güzel exhibition'lar oluyor.
Like this one also.
Onun için seviyorum burayı. İstedim siz de görün. Ah, bu benim favorim. Burada bir evim olsa mesela bunu muhakkak elde etmek isterdim.
All of them are very soft.
It's beautiful.
It's a sheepskin.
Beautiful. Beautiful. Çok çok güzel değil mi? Çok güzel. Bütün hayvanlarla beraber oturulur burada. Çok hoş. Bir ufaklık, güzel bir...
Little, little girl.
The little one, is it yours?
No.
Oh, hello. Hello.
Edo. Ciao. Ciao, ciao.
Ciao. Ciao, amore.
He loves to come here.
Interesting, no?
Ah, but the kids love to come here.
Enteresan. Bayılırmış buraya gelmeye ikide bir. Seviyor herhalde artistlerin yaptığı işleri. Sizinle beraber gezmek istedim. Sevdiniz mi? Bir tane de bench var, onu muhakkak göstermem lazım size. Aa bak bu ne güzel bir kalp. Bu ne güzel bir kalp.
Bak, bak, bak. Çok güzel değil mi?
That is a Mr. Brainwash.
Brainwash now. It's beautiful. Beautiful. And another one, stool.
Yeah.
Oh, little monkeys.
That's beautiful.
Maymunlar var üstünde. Ne şekerler değil mi? Çok tatlılar. Çok çok tatlılar. It's beautiful.
Thank you.
Thank you very much. I always enjoy coming here. If I had a home here, I would get lots of things from here. <laughs> Unfortunately, I don't.
But thank you so much for appreciating.
Sure. Atlı araba gezintisi yapacağız şimdi beraber. İlk atlı araba gezintisi olacak şimdi. Hadi bakalım. Biz atlı araba gezintisi yapacağız şimdi. Ben de ilk defa yapacağım biliyor musunuz çocuklar? Hadi gelin beraber yapalım. Hadi bakalım. Tini karların üstünden geçiyoruz. Bak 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 bak. Huu. Nasıl kaynıyor atlar? Hayretler içinde kalıyorum. Bu atlar nasıl güzel bakılıyorlar biliyor musunuz çocuklar? İnanılır gibi değil. Keşke biz de öyle bakılsak diyorum bazen. Bu seferki İsviçre seyahatimiz bu kadardı çocuklar. Biz sizi çok seviyoruz. Bye.